Merhabalar Ümit Bey. Pandemi sürecinde işletmenizde ne gibi değişiklikler yaşandı ve siz bunları nasıl idare ettiniz?
Şimdi öncelikle ismim Ümit Yalçın, MiKa Coffee House'un işletmecisiyim. İşletmenin zaten kurulurken gayesi işletme bir varlıklarını devam ettirecek, iki sürdürülebilir bir piyasa yaratması lazım. Bunun arkasındaki dikkat edilmesi gereken en büyük tedbir ise kriz yönetimi uygulamasıdır. Ki büyük şirketlerde zaten hani mikro ölçekli de olsun veya büyük şirketlerde de olsun bu uygulama olmazsa şirketteki gelişim safhati konusunda kurduğunuz hayaller maalesef çok kısa bir sürede son bulabilir. Pandemiyi de kriz yönetimi başlığında incelersek bunun arkasında mutlaka bir sermaye gücü olarak kendinizi desteklemeniz ve bu doğrultuda eylem planınızı belirlemeniz lazım. Netice itibariyle pandemi dönemi de bu işin içerisinde ve en çok benim sektörümü etkilediği için kriz yönetimini çok iyi sağlamakla beraber bu yönetimin de ileri vadede fırsata dönüşmesi konusunda bir takım hamleler yaptım. Netice itibariyle bu hamlelerin de kısa vadede karşılığını bulamayacağımın farkındayım ama uzun vade esnasında illaki bir takım pozitif dönüşler olacak. Bunlar nedir diye sorarsanız, işletmenin netice itibariyle sürekli olarak hijyen sanitasyon ön plana geldi ki bu daha önceden aslında pratikte bilmemiz gereken bir düşünce yapısı olması gerekirken maalesef başımıza gelmeden öğrenemediğimiz için hijyen ve sanitasyon müşteri tarafından ön plana tutulmuş oldu. Bu hijyen ve sanitasyonu sürekli uygulayanlar burada diğer işletmelere nazaran ayrıcalıklı bir anlam kazandılar. Onun haricinde arkadaki gelişme bunun şunu görmüş olduk. Elimizdeki malum portföyü iyi yönetebiliyorsak pandemi dönemi de olsa size güvendikten sonra yapmış olduğunuz, uygulamış olduğunuz kurallara saygı gösterdiği için bunun karşılığında ama maddi olarak olsun ama sizin yanınızdaki duruşlarıyla da olsun karşılık bulabiliyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.